Eğer bir temizlik gerekiyorsa geçen sene sizin söylediğiniz, kulübün söylediği bir belgeler vardı. Onları açıklarsanız, onlar da çok önemli bir şey varsa bunlar ortadan kalkar mı başkanım?
Konumuz o değil Sezgin Bey. Konumuz o değil. Konumuz o değil. Konumuz bugünkü maç. Bugünkü maç çerçevesinde, bugünkü maç özelinde söylemek istediğim şeyler vardı. Bunları da söyledim.
Düşündüğümüzü insanların yüzüne söyledik. Söylemeye devam ediyoruz. Biz öyle baştan biz efendim işte efelenip elimizde şu var bu var öyle yaparız böyle yaparız diyenlerden değiliz. Sonra açıklayacağız, şöyle açacağız, önce açıklayacağız bilmem ne, biz onlardan değiliz. Biz gördüğümüzü anında söylüyoruz. Söylüyoruz, o yüzden de kötü oluyoruz. Ya yanlışsınız diyoruz. Yanlışlarını düzelteceklerine bizi düzeltmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Başka bir sorunuz yoksa arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Başkanım bir şey daha sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tribünden az da olsa yükselen bir yönetimle ilgili tezahürat vardı.
Bu buranın, bu bugünün konusu değil. Bu bugünün, bu akşamın konusu değil.
Peki.
Bu akşamın konusu değil. Teşekkür ediyorum. Yorduk sizi. İyi akşamlar arkadaşlar.